Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmeden önce her hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ee, Alp Navruz ve Alina Boz'un e, muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri sizler için videomu düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.